Şimdi yazıcımıza nasıl monte edeceğiz, ne şekilde ne yapacağız onları göstereceğim. Ender 3'ler için kolay çünkü ben daha önceden deneyip şu parçayı bastım. Şu parçayı kendim tasarladım, kendim bastım. Aşağıda linkini vereceğim. Thingiverse'te oradan rahatlıkla STL'sine ulaşabilirsiniz. Evet, bunu demin söylediğim gibi burada gösteriyorum. Şurayı biraz zoomlayabilir miyiz? Zoomla, zoomla, zoomla. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi Switch şurada. Ben tabi Creality'nin kendi switch'ini bağladım. Orijinal switch'ini bağladım. Ama dediğim gibi siz de normal switch bağlayabilirsiniz. Vidaları buradan bağlıyoruz. Şu vidaları söküyoruz. Şuradaki bu vidaları söküyoruz. Bunu takıyoruz. Kablomuz zaten arka taraftan. Deminki neydi? Dişi. Şu görmüş olduğunuz bu dişiyi oraya vidaladım. Olay bu. Şimdilik. Buraya kadar her şeyi yaptık. Diğer makinalarda da, yani sadece Ender 3'te değil, diğer yazıcılarda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Bunu Z eksenine, Y eksenine, hatta X eksenine, her türlü eksene bağlayabilirsiniz. Şimdi olay nedir? Şimdi olayı da açıklayacağım. Makinamızı açıyoruz. Biz buna diyoruz ki, şimdi normalde bu timelapse'lerde şu kafanın fotoğrafın içine girmesini veya malzemenin yakınında bulunmasını istemiyoruz. Veya onun gidip gelmesi bizi çok rahatsız ediyor. Biz buna diyoruz ki G-code'la, onu da göstereceğim birazdan. G-code'la diyoruz ki sen bu tarafa git, her layer'da buradaki tuşa bas. Burada bekle. Ondan sonra işine devam et. Ne oluyor? Her layer'ı, her katmanı yaptıktan sonra buraya gidiyor. Bu tuşa basıyor. Bekliyor fotoğraf çekilmesini. Ondan sonra işine devam ediyor. Normalde bu mesela hani yaptığınız parçalar 24 saat veya 20 saat veya 10 saat ise burada da bazı uzaklık var. Bu uzaklığı hesaplayamayacak. Onun için üzerine biraz daha fazla zaman koymanız gerekecek. Hemen şimdi bakalım. Bunu ayarladık. Şimdi nerede ne şekilde basıyor ona bakmamız için bir kere makinamızı auto home'a alıyoruz.
Evet, auto home'u aldık. Neden auto home'u alıyoruz? Bütün eksenler şu an sıfırda. Z ekseninde sıfırda, Y ekseninde sıfırda, X ekseninde sıfırda. X ekseninde hangi ileride, yani kaçta tuşa basacağına bakacağız. Prepare'ye giriyoruz. Bunun için Move Axis'e giriyoruz. 1 milim. Benim şu an bulunduğum bu axis Z. Z'ye basıyorum. Ben şunları bir çıkarayım. Buralara takılmasın. Şimdi ilerletiyorum. Yavaş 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 ilerletiyorum. Şu an 133'te. 147, 157, 169, 177, 181, 90, 200, 205, 217, 221, 25, 27. Evet, 228'de tuşa basıyor. 228'de tam tuşa basıyor. Unutmuyoruz. X aksesimiz 228'de. Eğer siz bunu Y'ye bağladınız. Arkada herhangi şuradan bir tuş yaptınız. Bu sefer ne yapacaksınız? Y'nin buna basmasını isteyeceksiniz. Ama ben Y'yi ne yapıyorum? Şöyle bir motorları bir disable yapayım veya kapatayım da. Her katmanda, birazdan G kodları beraber göstereceğim. Her katmanda katmanı yazdıktan sonra Y'yi, yani tablayı güzel görünmesi için bir dışarıya çıkarttırıyorum. Diyorum ki 215'e çıkart. Bu tablo 215'e çıkıyor. Ondan sonra X eksenine diyorum ki git tuşa bas. Akıllı makine gidiyor tuşa basıyor. 228'den sonra 225'te bekle diyorum. Neden? Şimdi DSLR kameralarımda ani fotoğraf çekebiliyor. Yani onlar profesyonel makineler. Bastığı anında çak diye çekebiliyor. Ama fotoğraf makineleri biraz geç çekebiliyor. Bundan dolayı arada kısa bir süre bıraktım. Kısa bir süre bekle dedim. Eğer bekle demeseydim bu kafa bazen burada oluyordu, bazen burada oluyordu, bazen burada oluyordu. Bundan dolayı hani fotoğrafta güzel gözükmüyordu. Biraz bekle dedim. Burada bekledi, fotoğrafı çekti. İşte belli bir saniye, hatta salise. Bekledikten sonra işine tekrar devam et. Şimdi bilgisayara dönelim. Bilgisayarda gösterelim.
Simplify'da yapabiliyoruz. Simplify'ı açıyoruz. Hemen bir atalayalım. Ender 3 ABS. ABS ayarlarını da göstereyim. Nozzle 0.40. Multiplier 0.4. Manueli genelde 144 yapıyorum. 0.44. Reaction ayarları, layer'lar. Brim veya raft kullanmıyorum. Infill'ler %25 olunca aslında full honeycomb kullanıyorum. Sportlarım bu şekilde. Temperature 240-235 ABS'de. Yatakta 99. Zaten fan kapalı. Evet. Script'e geliyoruz. Starting script değil, layer change script. Yani layer'ı, katmanı değiştireceğiz. Şuna basıyoruz. Burası normalde sizde boş. Burada hiçbir şey yok. Şimdi hemen bunu anlatıyorum. G90. Bu kesin pozisyonu. Bunu kesinlikle bu pozisyonu al diyor. G1 F9000 X220 Y215 pozisyonuna git. İlk olarak her layer'da bu pozisyona gitmesini istiyor. Bu pozisyon nedir? İşte bu 220'de bekliyor. Bu da 215'e geliyor bekliyor. G1 F1000 X228 düğmeye bas. Demin de hatırladığınız gibi 228'e basmıştık. Gidiyor 228'e basıyor. 100 milisaniye süre bekle. Orada 100 milisaniye bekliyor. Ondan sonra F1000 X220 220 pozisyonuna git diyor. 220 pozisyonu şurası falan filan. Ve G4 pause 800, yani 800 milisaniye bekle diyor. Ondan sonra G1 F900 X20, yani 220'den sonra devam et diyor. Yazıcına yazmaya devam et diyor. Şimdi anladık mı? G90 zaten bu pozisyon. Kesin pozisyon. Bu pozisyona kesinlikle git diyor. 220'ye ve Y215 pozisyonuna git diyor.
228'e düğmeye bas. 100 milisaniye bekle. Sonradan 220 pozisyonuna git. 800 milisaniye bekle. Sonra buradan devam et diyor. Bu kod. Bu kodu da aşağıda linkte vereceğim. Bu kodu da yaptıktan sonra hemen ben şu an PLA ile basayım bir. 55. Üçüncü layer'da ben sıfıra getiriyorum. Yapıştıktan sonra gerisi benim için önemli değil. Temperature 180. 180 ile bastırıyorum PLA'yı. Infill 25. Layer'lar. Basit bir şey basacağız. 4 4 4. Şimdilik çabuk olsun diye 2000. Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasını yazdıracağız. Prepare pen. 1 saat 16 dakika diyor. 1 saat 16 dakika. Şimdi bunun basımı olacak. Yazdır. Kaydet. Evet, gördüğünüz gibi kaydetti. Hemen aldık. Printer'ımıza taktık. No card diyor. Init SD kart. Yani SD kartı anımsa. Tamam, tekrardan bastık. Bu sefer gördü. Atatürk Sing bastık. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Isındıktan sonra baskıyı hemen şöyle kameramızı da açalım. Kameramızı da açalım. Biraz ters geldi bana. Kamerayı açalım. Bunu manuel moda getiriyoruz. Otofokus yapmayacak. Eğer otofokus yaparsa her buraya geldiğinde o off otofokusta problem yaşar. Bundan dolayı otofokusu kapatıyoruz.
Şöyle belki şurada görüyorsunuz. Evet, şurada görüyorsunuz. Bir kutu yaptım ben. Bunlar için bir kutu yaptım. Kutuların nedeni şöyle, kutulara da şu ayakları bağladım. Bu ayakları da ben kendim çizdim. Aşağıda isterseniz linkini veririm bunların da. Çok basit. Hemen 3 tane vantuz alıyorsunuz. Vantuzları deliğe koyuyorsunuz. Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıyorsunuz. Malzemeyi çıkarttıktan sonra size oluyor müthiş bir şekilde ayak. Bunu da ben kendim çizdim. Size aşağıda linklerini atarım. Bunları da kullanabilirsiniz. Hem ağzı var hem ayakları var. Ayakları farklı farklı, işte 40 santim, pardon 4 santim, 9 santim, 6 santim farklı farklı ayakları var. Bunları takıyorsunuz. Şunları ben yine aşağıda göreceksiniz linkte. Bunların hepsini linkte göreceksiniz. Evet, şimdi bekliyoruz ısınmasını. Isındıktan sonra basacak. Onu söylüyordum. Kutu yaptım. Bunlara tamamen kapalı bir kutu yaptım. Ön tarafları açılıp kapanabilir bir şekilde kilitli. Bunun nedeni ben bu konuda çok denemeler yaptım. Lakin açık bir ortamdayım. Yani yaklaşık 3 tane cam var benim bulunduğum mekanda. Güneş doğması, batması içerideki ışığı çok etkiliyor. Bundan dolayı ne kadar otomatik ISO'da da olsa ortamın ışığını veya ne bileyim malzemeye gelen ışığı tam anlamıyla algılayamıyor. Bu sefer ne oluyor? Biz karanlıkken şimdi yan taraflarına, bunların yan taraflarına ışık da yaptım. Bakın elim parlıyor. Elim parlıyor. Işık da yaptım. Aslında ışık vuruyor. Lakin gün ışığında, yani gündüz ve gece olduğunda ortamdaki ışık değişiyor. Ne kadar camları kaplasam da, ne kadar perde koysam da yeterli olmuyor. Evet. PL'yi aldığımız için 180 derecede. Şimdi görüyoruz hep beraber çalışmasını. Hemen bir mümkünse telefona zoomlayıverelim. Gitti, bastı. Çekti. İlk temizlikten sonra bir fotoğraf çekti. Ondan sonra devam ediyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi çok ucuz. Sadece elimizde bir iki malzemeyle timelapse yapabiliyoruz. Bunun için ne Pi3'e, ne Octoprintlere, ne şunlara ne bunlara gerek var. Evet, belki kalitesi çok iyi, çok muhteşem değil. Tabii ki bu telefonunuzla alakalı. Telefonunuz gerçekten güzel bir objektifi, güzel bir zoomlaması, sabit bir zoomlaması varsa müthiş bir baskı, müthiş bir çekim yapabiliyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bundan sonraki videolarımız devamlı farklı, yani her türlü 3 boyutlu yazıcıyla alakalı olacak. Sadece Ender 3'te sabit kalmayacağız. Yazıcılarla neler yapabiliriz onlara bakacağız. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.